yirmi dört Ocak itibariyle program başlıyor.
yirmi üç ilde beş cazibe merkezi kurulması için harekete geçildi. Projeye ilişkin ayrıntıları Başbakan Binali Yıldırım açıkladı. Sıfır faizli yatırım kredisi verileceğini duyurdu.
Yatırım için sıfır faizli yatırım kredisi verilecek. Faiz oranı indirilmiş işletme kredisi verilecek.
Programın amacı doğudan batıya göçün önüne geçmek ve bölgedeki kalkınmışlık açığını azaltmak. Kredi ve destekler için karşılanması gereken şartlar var. Başbakan tümünü sıraladı.
Fabrika kurarken sağlanan yatırımlardan yararlanmak için yatırım tutarı asgari iki milyon lira olacak. En az otuz kişiye iş sağlayacağınızı garanti edeceksiniz.
Ücretsiz fizibilite danışmanlık hizmeti ve yatırım için yer devletin vereceği desteklerden. Yatırımcının desteklenmesi için yüzde otuz öz kaynak bulunması gerekiyor. Kalan yüzde yetmişi devlet verecek.
Cebinden otuz lirayı sen koyacaksın. Devlet de yetmiş lirasını verecek.
Büyük yatırımlara da özel destekler verilecek. Çağrı merkezlerine altyapı sağlanacak. Kalkınma ajansları, yatırım destek birimleri ve Kalkınma Bankası başvuruları alacak. Hedef yüz on iki bin dört yüz kişiye istihdam sağlamak.
Bu programla ilgili doğrudan dolaylı herkes var. Sonra biz duymadık, bilmiyorduk falan mazeret istemiyorum arkadaşlar.